Oynayacağız. El Primo da kardeşim Mustafa. Kupa kasacağız, görev yapacağız, kutu açacağız. Standart Brawl Stars işleri işte. Böyle yeneriz iki kişilik takım öyle.
Bir geleceği olması için doğru olan şeyi yapmam.
4 yükü ben aldım. Hatta daha çok.
15.
Daha çok ben aldım.
Doğru olan ne ki? Ne olduğunu sen de biliyorsun.
Bunu ben anlıyorum.
Asya seni çok seviyor.
O zaman bul sende. Evet arkadaşlar. 64'ü kullandık. 300 300 400'ünü kullansak. Büyümüş. Kutu açmıyoruz.
Biraz soğuk sakin.
Arkadaşlar.
Klimadan sonra ister misin?
Evet arkadaşlar hızlı gelmiş defa.
Merak etme, daha da iyi olacaksın. Ben doktorumla konuştum. Gebeliğinle ilgili hiçbir sorun yok.
Evet hazır var. Evet çıkış. Keşke karakter değiştirseydim, görev yapamadık.
Konuştum ki Asya'yla
Sen ortaya dalmayalım yine.
Ne diyorum?
Evet, videodayım. Yani şu an iyi oynamalısın.
Benim
Videoda iyi oynuyorsun.
Benim yaşadıklarımın yanında Asya'nın yaşadığı şey ne ki? Asya ne oldu farkındasın değil mi? Ben mi vurdum Derya? Onun kendi manyak hastalarını
Bu Brock'ta bir kutuyu kırana kadar akşam oluyor.
Suçunun olması peki senin?
Kim öldürdü seni? Karakterleri bilelim.
Bir.
Bilmem, bence bunu Asya'ya sormamız lazım.
Defol.
Ama kaçırılmam da benim suçum değildi. Tamam canım, yani yanlış anlıyorsun. Ben zaten bir suç falan aramıyorum. Ben arıyorum ama. Ben arıyorum tabii ki. Niye aramayayım ki? Çünkü o manyakların dilinden Asya lafı hiç düşmedi, tamam mı? Hiç düşmedi.
İnternetim gidiyor bir şey arkadaşlar, pardon.
Saçma sapan bir intikam davası yüzünden ben günlerce evde tutuldum. Ben günlerce ölümden döndüm. Derya sürekli ölümle tehdit edildim. Kimin yüzünden? Tamam biliyorum, yaşadıklarım yüzünden çok gerginsin. Ama tabii ki. Tabii ki benim yaşadığım şey ne ki?
Evet arkadaşlar. Ya da kupa ya da kupa.
Asya'nın acısı yanında benim yaşadığım şey ne ki?
Kupa bu kupa. Önemli olan bu bence.
Ben çok
Arkadaşlar bir de bu benim. Bu Salih.
Vurulmadım ya.
Bu Emir.
Tamam canım, haklısın. Birazcık sakin olabilir misin?
Bu kim? Aa bir saniye.
Bak sen beni yanlış anlıyorsun, tamam mı? Ben senin yaşadığın şeyi küçümsemiyorum asla.
Hadi ama.
Yani çok zor bir şey yaşadığının da farkındayım.
Abi ben de o şey gitmiş, ben doğuldu. Bu kim?
Seninle aynı sence?
Sen miydin? Çıkmışsın.
O nasıl bir soru ya?
Ben
Tabii ki aynı fikirde. Adam sen ortadan kaybolduğun günden beri korkudan, meraktan, öfkeden perişan oldu adam.
3 yükü almayalım ya. 3 yük için ölmemeliyiz. Ama 2-3 için ölmeliyiz. Çünkü herkes yapar, ben yapmam. Kimse yapamaz, ben yaparım.
Bu yüzden şu an benim yanımda değil,
Saldırma.
eski karısının yanında. Kalmayı tercih etti.
Allah'tan saldırma dedik. Şimdi dilenci gibi yukarıyacağız. Ulti atacak. Ulti atıyor. Mustafa gel. Mustafa gel. Mustafa gel. Mustafa gel. Mustafa gel. Ölme dedik. Allah'tan.
Hoş geldin. Şükür kavuşturana.
Neyse zaten benim şey alacaktım.
Çok şükür.
Görev için karakter.
Ay, sizi bekliyorum kaç saattir.
Mustafa sana kızmadım ki. Zaten ben bilerek öldüm.
Neredeyse. Onlar karakola kadar gittiler. Ben geleceğim. Ben görüşürüz sana. Zeynep, Zeynep, Zeynep bak kaç gündür nasıl konuşacak görüşsem son yok artık. Bir çıkın kokunu sıcak çok özledim. Ne olacak? Kızım çok özledim sana.
Bir karakter yok ya. Hep bu var.
Dilan hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, Mustafa çıktı. Crow muydu ya? Abi yük topladım. 100 tane yük topladım be. Yani
Ama geldi. Ama geldi.
buradaki Jackie'yi almasak ayıp olur. Bakalım kaç atıyoruz.
Biliyor musun?
1, 2.
Kardeşim geldi. Evet. Bir daha seni hiç bırakmayacağım. Çok şükür.
Abi Poco'yu almazsak.
Oh anneciğim.
Ölüme hazır mısın?
Ben şimdi duşa gideceğim. Yıkanacağım senin gibi bir erkek olacağım. Sonra biz birlikte uyuyacağız, tamam mı?
Abi ne oluyor? Bir an Roblox sandım. Yine Roblox sandım. Yine Roblox sandım. Alışmışım be Roblox'a da. İlla arayacağız illa. Ulan bize bir lan. Bakalım kaç atıyoruz. 300.
Oğlumu götür doktora. Daha iyi, biraz dinlenmesi gerek. Görebilir miyim peki? Tabii doktor arkadaşlarımın işi bitince görebilirsiniz. Allah sizden razı olsun. Oğlumu siz kurtarmışsınız. Kim olsa aynısını yapardı. Tekrar geçmiş olsun. Sağ olun.
Merhaba.
Ölüyorduk arkadaşlar az.
Annem aradı, Aliş'ini duymuş.
Doktor beyin olduğuna pişman mısın?
Bu da nereden çıktı ya?
İşte ambulansı bekleyemedim. Evlilik yıl dönümümüzü hastanede geçiriyoruz.
Yani önümüzdeki sene dördüncüyü kutlarız beraber. Ya da bir sonraki yıl beşinci. Ya önümüzde kutlayacağımız çok yıllarımız olacak. Hayatım,
Buraya ne geldi? Ayı. Nit olduğunu buradan belirledik.
evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun.
Ayı nereden geldi?
Seni çok seviyorum Asya.
Şöyle geldi gibi düşün. Arkadaşlar. O yüzden böyle.
Geçmiş olsun. Eşyalar burada. Gözünüz aydın Volkan Bey.
Tüm çalılara bakacağım mı illa?
Reyhan Hanım sağ salim bulunmuş. Sağ ol.
Karın mı? Ne alaka ya?
Asya.
Ayısı nereden geçti?
Geçmiş olsun. İyi misin?
İyiyim. Niye zahmet ettin buraya kadar?
Olur mu canım? Çok endişelendim senin için.
Arkadaşlar bu da son maçımız. Videoyu bitireceğiz.
Biraz kaldırır mı şunu?
Olur, biraz kaldı.
Şurada bir dakika.
Abi çok az kişi saldırdı.
İyi mi böyle?
İyi. Çiçekler ne kadar güzelmiş. Teşekkür ederim.
Değil mi? Aldığım kadının sana selam var. O da bahçesinde yetiştirmiş. Senin gibi.
Teşekkür ederim. Otursana.
Ya da bir maç daha yapalım arkadaşlar. Üçlü görevimiz kaç maçmış? 3 maç.
Bir şey ister misin Asya?
3 maç sonra bitirelim videoyu.
Yoksa...
Videoyu durduracağım. Görevleri arkadaşlar. Görevleri bitirince devam edeceğiz. Evet arkadaşlar bir tane kutu açıyorum.
Neden?
Savaş kutusu ne çıkıyor bakıyorum. Bakmıyorum arkadaşlar.
Ay kıyamam ben yavrum ya. <laughs>
Çıkmadı arkadaşlar. Bu kadar adamdan karşı.